Evet, bu sorulara bayılırız arkadaşlar. Hemen yapalım hemen. Bileşikle ilgili hangisi yanlış diyor bana. Bakıyorum, bu bileşik adını bir kere okuyalım. En uzun zincir dört karbonlu malum. Ketonluk var. Burada da alkenlik var ama keton daha öncelikli. Bak adlandırma sisteminde. Adı ne bunun? üç büten iki on şeklinde okuyabiliriz. Bir kere iki tür fonksiyonel grup var mı? Hem alkenlik hem ketonluk. Peki. İndirgendiğinde oluşan bileşik, bir dakika. İndirgenir? Keton. Keton indirgenirse ne oluşur? Sekonder alkol. Tersiyer diyor. Hayır. Bulduk cevabı. Devam edelim. Şimdi ketonu biz şöyle de okuyabiliriz. Burası ketonluk olduğunu gösteriyor. Metil, vinil, keton tabii ki söyleriz. Bromlu suyun rengini neden giderir? Çünkü alken, alken ve alkin bu işi yapar. Katılma veriyorlar. bir mol iki mol hidrojen katabilirim. Niye? Bir pi bağı burada, onu açarım. Diğer pi bağı burada, onu da açarım. Ve dolayısıyla iki mol H ikiyi ben bu bileşiğin bir molüne tabii ki katarım. Anlaştık değil mi? Hoşça kalın, kolay gelsin.